Almanya'da şirketlere yönelik siber saldırılar hızla artıyor ve ekonomiye ciddi zarar veriyor. Federal Bilişim, İletişim ve Yeni Medya Birliği Bitkom'un araştırmasına göre, sadece geçtiğimiz yıl Almanya'nın dijital saldırılardan kaynaklanan ekonomik kaybı 289 milyar euro olarak kaydedildi. Araştırma, ülkedeki her 10 şirketten 8'inin veri hırsızlığı, sanayi casusluğu veya dijital sabotaj girişimlerinin hedefi olduğunu ortaya koyuyor. Bu oran, bir önceki yıla göre %9'luk bir artış anlamına geliyor. Bitkom Başkanı Ralf Wintergerst, düzenlenen basın toplantısında siber saldırıların Alman ekonomisi için ciddi bir tehdit oluşturduğunu vurguladı ve şirketleri önlemlerini güçlendirmeye çağırdı. Federal Anayasa Koruma Teşkilatı Başkan Yardımcısı Sinan Selen ise, saldırıların ağırlıklı olarak Rusya ve Çin kaynaklı olduğuna dikkat çekti. Selen, Almanya uzun süredir Rus aktörlerin hedefinde. Bu hibrit saldırılar, hem devlet hem de devlet dışı unsurların ülkemizi tehdit ettiğini gösteriyor. Savunma sistemlerimizi sürekli güçlendiriyoruz, dedi. Araştırmaya katılan şirket yöneticilerinin %46'sı saldırıların Rusya'dan, %39'u ise Çin'den kaynaklandığını düşünüyor. Uzmanlar, artan dijital tehditlerin yalnızca ekonomik değil, aynı zamanda ulusal güvenlik açısından da risk oluşturduğunu belirtiyor. Sanayi casusluğu ve dijital sabotajın önümüzdeki yıllarda Almanya'nın en önemli tehditlerinden biri olmaya devam etmesi bekleniyor.